Şimdi bunlardan ee, kesme tahtası yapacağız kamplarda. Üstünde salata, et doğramak için. Şimdi bunu güzel bir şekilde sizlere bitirdikten sonra göstereceğim. Bunlardan şimdi güzel bir kesme tahtası yapacağız arkadaşlar. Ee, oğlum satır alabilir miyiz? Satırımızı alalım. İnşallah güzel bir kesme tahtası yapacağız. Şöyle Suat kardeşim yaklaşırsa, e, hatta şöyle bir şey yapalım isterseniz. Daha önce bize bir tane yaptığım size vardı ya. Onu da bir getirin, hani tam bitmemiş hala ama en azından gösterebiliriz. Şimdi burada şöyle çok güzel bir kesme tahtası yapacağız. Bu büyük. Bu ev tipi yaptık biz bunu. Ee, şimdi bunu kamp çantada kolay taşınabilecek şekilde bunu da yapacağız. Bizi takipte kalın. Devam ediyoruz. Şimdi ilk önce bunun kabuğunu soymamız lazım. Evet, şöyle bu şekilde çok kolay bir şekilde kabuğu soyulabiliyor. Dengeli vurduğunuz zaman kabuğu çok güzel soyuluyor. Görüyorsunuz. İlk e, açılışı yaptıktan sonra e, kabuk çok güzel soyuluyor. Şimdi biz bunu etrafını güzel bir zımparalayacağız, parlatacağız. Çok süper bir, şunun gibi muhteşem bir kesme tahtası çıkacak. Birkaç tane yapacağız bundan.
Bunu zımparalayacağım neresi?
Orada zımparalayacağız. Zımparalama yerimiz ayrı. Şimdi ilk şu açmayı yapmak önemli. Bunu tam kıvamında yaparsanız sonraki soyma olayı kendiliğinden gelecektir zaten. Şöyle baltanın satırın ters tarafıyla şöyle kıvım kıvım parça parça biraz daha kavis tutarak bunu kopartabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar parçalarımızı kestik. Kamp çadırında et, yemek, doğrama, kesme tahtası yapıyoruz şu anda. Şimdi bunları güzelce spreyle silip temizleyip parlatacağız. Ve gerçekten muhteşem bir e, şekil çıkıyor. Burada örneğini gösterebilirim size. Orhangazi Yaşam ve Doğa grubuna bunlardan yapacağız. Şimdi silmeye başlıyoruz.
Silme işlemi yüzey parlatıcı şeklinde yapılıyor. Bu e, siyah. Nasıl? Yok. E, şimdi bunu biraz daha sileceğiz. Devam edeceğiz ondan sonra. İlk etapta e, kalın olarak siliyoruz. Daha sonra ince sileceğiz. Devam ediyoruz şimdi. Bir bıçağımızı değiştirip deneyeceğiz. Şöyle yaklaşabilirsek. Yaklaşalım kamerayla. Doruk şöyle ışıktan bir çekilirsen. Şöyle pürüzsüz yüzey çok güzel. Gerçekten e, hem doğallığını kaybetmiyor hem de yakma veriyor. Çok güzel bir şekilde çıkıyor meydana. E, bunu tabii her tarafını bu şekilde sileceğiz. Devam ediyoruz. Dur. Evet. Tamamen doğal. Kesme, doğrama taşımız, tahtamız hazır. Gerçekten muhteşem. Teşekkürler.